Evet. Şimdi Kamil Bey'in yaklaşık bir 15 gün önce uygulama yaptığı EM'li marul fideleriyle EM'siz marul fidelerini Kamil Bey'in ağzından dinleyelim. Kamil Bey tekrar merhaba. Şimdi ürünlerle ilgili biraz bilgi verelim.
Merhaba.
Acaba EM ile bandırarak diktiğimiz marulların ne gibi faydası oldu ya da ne gibi zararı oldu?
Şimdi bizim gözümüzde gördüğümüz nokta, Fikret Bey böyle geçersen daha net çekersin.
Tamam.
Burada 4 sıra EM uygulamadığımız nokta var. 4 sıra.
Evet.
Ve daha önceden bir kazıkladığımız bir nokta.
Kazıkla belirlediğimiz.
Öten dönemde de çekmiştik zaten onu.
Evet.
Şu kökle şu kökün arasındaki fark yalnızca 20 santim var arasında veya 50 santim var.
Evet.
Bir de bu EM uygulanan marul fidesi.
Evet.
Bundaki de EM uygulanmayan marul fidesi.
Peki mantarı hastalıklarla ilgili sizin gözlemlediğiniz, biz çünkü diyoruz ki mantar ve nematodda da sıkıntınız olmayacak. Bu konuyla ilgili şu anlık görebildiğiniz bir şeyler var mı?
Şu anda EM uygulamadığımız noktada mantar belirtileri zaten görmeye başladık. Birlikte de gördük.
Başladı yani.
Şimdi bundan sonraki ortamda daha da net göreceğiz zaten.
Anlaşılacak. Tamam. Biz teşekkür ediyoruz tekrar Kamil Bey'e.
Sağ olun.
Uygulama yapacağız bahçemizde. Devam ediyoruz üstten ve alttan uygulamalarımıza. Daha sonra tekrar birlikteyiz.